KELOĞLAN müzikleri neden çok iyi? Bak bunu izlerim. Bak dikkatimi çekti.
Çok güzel video ama.
Dikkatimi çekmeyen şey de çıkıyor. KELOĞLAN filmleri neden çok iyi? Bu arada arkadaşlar Kadim Earth'ü takip ediyor musunuz ya? Çok sevdiğim bir kanal kendisi.
Türkiye'de yapılan çizgi filmler. Sizce bu yerli çizgi filmlerden kaç tanesi başarılı oldu? Ya da bunlardan kaç tanesi hala popülerliğini sürdürebiliyor?
Olmuş.
Bu sorunun cevabı kişiden kişiye göre değişir tabii ama gelin ben size birkaç tane örnek vereyim. Cille, Rafadan Tayfa, KELOĞLAN, Harika İşler Takımı, Kral Şakir, Köstebekgiller. İşte bunlar şu an aklıma gelen en iyi örnekler.
Sadece Keloğlan biliyorum.
Bu yerli yapım çizgi filmlerin bazılarının aklımızda kalabilmesinin sebebi genel olarak Türkiye kültürüne ait materyaller kullanmaları, başarılı bir doğu-batı sentezi yapmaları, ikonik karakterleri ya da müzikleridir. Öyle ki KELOĞLAN dizisinin sadece sahne geçiş müziği bile yıllarca mizah içeriklerinde kullanılıp tekrar popüler olmuştur. İşte bugünkü videomuzda tam olarak bu konuya değineceğiz. Bir çizgi filmin müziği neden bu kadar önemlidir? KELOĞLAN'IN müzikleri neden başarılıydı? Arkanıza yaslanın, başlıyoruz.
Hadi yaslanalım. <laughs> Dans etmeye başladım bir anda.
KELOĞLAN bir çizgi dizi olmasına rağmen tıpkı dünyaca ünlü usta yapımlar gibi karakter temalı müzik tekniğini kullanmıştır.
Evet.
Bu tekniğin yurt dışındaki en ünlü örnekleri Star Wars, Transformers, Avengers gibi serilerdir.
Aynen.
Bizim ülkemizde de Kurtlar Vadisi'nden sonra zamanla diğer Türk dizilerine de geçmiştir.
Bak bu uzun ve huysuzun müziği mesela.
Ama bunu kullanan çizgi dizi sayısı epey azdır. İşte KELOĞLAN Türkiye'de karakter temalı müzik tekniğini kullanan ilk çocuk dizilerindendir. Hatta bundan dolayı bu dizinin müziklerine çocukların Kurtlar Vadisi gibi yorumlar yapıldığını dahi gördüm. Peki dizi bunu hangi karakterlere uyguladı? Gelin hep birlikte bakalım.
Bu huysuz ve uzun. Cadıymış lan.
<chuckles>
He doğru lan, cadı lan bu. Cadının evi baksana.
Yine ne oldu çirkin cadı? Beni buraya niye getirdin?
Bilgecan. Ben <laughs> hiçbiri tutmuyor.
<chuckles>
Gerçi Bilgecan de böyle değil.
Ama ev Bilgecan dedenin.
<laughs> He.
Hmm. Aman da aman.
Aynı müzik.
Kimleri görüyorum? KELOĞLAN ve Kara.
Bu tehlike müziği.
Yarışmaya mı hazırlanıyorsunuz yoksa?
Lan oğlum var mı? KELOĞLAN serisine başlayalım lan yayında. Ciddi söylüyorum.
Başlaya gel.
<laughs> Sarar ha. Evet, Kara Vezir müziğiydi bu.
Bu müzikler aynı zamanda karakterlerin sahneleri arasındaki geçişleri hem belli eder hem de yumuşatır. Yani mesela Huysuz ve Uzun'un ön planda olduğu bir sahneden Sinek ve arkadaşlarının bir sahnesine geçerken bunu daha soft ve doğal bir şekilde yapmak için karakter temalı müzik yöntemi kullanılır.
Başımıza bir şey gelmesin sonra.
Kır dedim şunu uzun, kır!
Bu da cin çıkıyor değil mi şeyden?
Durun! Sakın kırmayın o şişeyi.
Vay.
İşte bunun gibi sahnelerde siz fark etmeseniz de arka planda hep bu teknik vardır.
Ben fark ediyorum valla.
Tabii tek olay bu değil. Merak etmeyin. Takıntılı bir dinleyici olarak size diğer detayları da göstereceğim. Keloğlan'ın bütün dizi müziklerini Selçuk Yusuf Ergen bestelemiştir. Keloğlan masalları ve Keloğlan fenomeni de Anadolu'nun bağrından gelen bir halk hikayesidir. İşte Keloğlan'ın dizi müziklerinde duyduğunuz o bağlama esintileri ve o etnik perküsyon çalgıları bu Anadolu kültürünün bir yansımasıdır. Ama Keloğlan'ın müziklerini klasik basit saz soundtracklerinden ayıran şey orkestral müzik de içermesidir. Yani üflemeli ve yaylı çalgılarla yapılan gerilim müzikleri. Etkili ve önemli sahnelerde çoğunlukla bu orkestral müzikler kullanılıyordu.
Ay.
Bu sahnelere Keloğlan da katıldığında ise orkestral müziğin üstüne bir de bağlama esintileri ekleniyordu.
Devler.
Bu sayede Keloğlan'ın bütün müzikal materyalleri tamamlanmış oluyordu. Heh, işte şimdi geldik videonun en önemli kısmına. Doğu-Batı sentezi. Yani az önce bahsettiğim Anadolu müziği ve bağlama esintileriyle orkestral sinematik müziğin uyumlu birleşimi. Bu sentez neden bu kadar önem arz ediyor? Çünkü Doğu-Batı sentezi geniş bir topluma hitap eden her yapımda oldukça faydalıdır. Hele ki bizimki gibi bir ucu Avrupa'ya, öbür ucu Orta Doğu'ya temas eden bir ülkede inanılmaz önemlidir. Bunun en iyi örneklerinden biri Altın Balık bölümündeki Kırık Olta müziğidir. Gelin aşama aşama dinleyip
Orada şeyi çalıyordu. Babasının oltası olduğu için dertli bir müzik çalıyor.
dizi müziğinde Doğu-Batı sentezi nasıl yapılır birlikte görelim.
Dırırırın gibi bir şey. Burada muhtemelen huylu uzunla huysuz giriyordur çünkü.
Bu müzik aslında dizi müziği yapanlar için ders niteliğindedir. Çünkü acıklı bir müzikte de orkestraya ve coşkuya nasıl yer verilebileceğini gösterir.
Abi harbi Keloğlan çok iyi çizgi film ya. Hangi çizgi film bu kadar güzel müzikleri bilmem neyi var ya.
Harbiden.
Berbat ettiler. Niye? Tekrar devam edebilir aslında ya. Bir, bir adam akıllı bir şeyler yapsalar.
Bazen alışılmışın da dışına çıkılması gerekir. Her şey klişelerden ibaret olmak zorunda değildir. Trombonlar, kornalar ve trampetler de bağlamayla birlikte kullanılabilir. Bu konuda Hayko Cepkin örneğine de bakabilirsiniz. Adam black metalle tasavvuf müziğini yani neyzeni birleştiriyor. Bu da konserlerde kulağa müthiş gelen bir harmoni ortaya çıkarıyor. İşte Keloğlan'da da kullanılan bu harmonik müzik ülkemizin her yerinde izlenen bu yapımın zenginden yoksula, doğudan batıya herkese hitap edebilmesini sağlayan unsurlardan biridir. Doğu-batı sentezi gerçekten çok önemlidir. Bunu yapan yapımlar çoğunlukla başarılı olmuştur. Eğer senin elinde bu kadar zengin bir kültür varsa bunu kullanmalısın. Kültür senin en değerli hazinendir. Keloğlan'ın müziklerinin başka bir önemli noktası da underscoring'tir. Underscoring genellikle izleyicinin diziyi izlerken fark etmeden bazı duyguları hissetmesini sağlamak amacıyla yapılan müzik türüdür. Yani sahnedeki diyalogları veya aksiyonu bastırmaz. Aksine onları tamamlayan bir müzikal öğedir. Şimdi biraz önce karakter temalı müziklerden bahsedip örneklerini göstermiştik. Peki underscoring Keloğlan'da nasıl kullanıldı? Gelin bunun da örneklerine bakalım.
Hadi bakalım.
Burada mesela bir şey yaklaştı. Hani korkulacak bir şey oldu. F S bitti bitti.
Neydi o kocaman karaltı? Neyse, işte kırmızı mercanlar. Gelin bakalım uzun amcanıza.
Gelin bakalım uzun amcanıza. Burada eğiliyor, kafayı çarpıyor da şey.
Bu arada bunlar Keloğlan'da aynı zamanda bölüm içi müzik tekniğinin de kullanıldığını gösteriyor. Bizzat dizi müziklerinin bestecisi Selçuk abinin de paylaşımlarından gördüğümüz gibi Keloğlan'da bölümlere özel uzun müzikler yapılmıştır. Sonrasında bu müzikler gerektiği yerde başka bölümlerde de kullanılmıştır. Mesela Gençlik Kupası bölümünde Keloğlan ve Sinek yarışırken çalan müzik müze bölümünde de kullanılmıştır. Ya da meşhur arabayla kovalamaca müziği
Bu en saçma bölümler zaten.
Evet, bu dünya bölümleri.
Aytaş'ın Sırrı bölümünde de kullanılmıştır.
Aşırı saçma.
Yani Keloğlan'ın müzikleri bölümlere özel sahne sahne işlenerek anlık yapılıyor. Bakın bunların bir Türk çizgi filminde yapıldığını göz ardı etmeyin arkadaşlar. Kaç tane çizgi film bunu yapıyor? Keloğlan'da bir müzikal hiyerarşi vardır. Müzikler sırasını bekler. Bu sayede ne çok yersiz ne de çok abartılı gelirler. Bugün para söğüşlemek için yapılan Türk çizgi filmlerine bakın. Bir tane bile emek verilmiş ikon müzik bulamazsınız. Ha, karakter temalı müzik yine bazılarında var, o doğru. Bu yapımları zaten videonun başında söyledim. Ama bölüm içi müzik yöntemi hiçbirinde yoktur. Ya bu çizgi filmde <laughs> bölümlere özel soundtrack yapmak mı? Hem de Türkiye'de. Ya bu bulunmaz bir nimettir. Bakın emin
Gerçekten. Abi bir müzik var ya gerçekten bir filmde, çizgi filmde falan aşırı önemli. Yüzüklerin Efendisi'ni belki Yüzüklerin Efendisi yapan şeylerden biri de müzikleridir ya. O kadar önemli ki.
olun Keloğlan'ın sevilmesinin en büyük sebeplerinden biri müzikleridir.
Kesinlikle katılıyorum.
Ya, bu insanlar bölümde insanlar da çok kötüydü ya.
Evet, çok yapmacık oyunculuk var değil mi?
Çok yapmacık, aşırı ya. O robot bölümü var. Gerçek dünya robot falan oynatıyor yani Kara Aşırı kötü ya.
Hmm, aşırı kötüydü ya. Seslendirenler de bir de hani Keloğlan sesi, işte atıyorum huysuz sesi bilmem ne şey. E, u, hu- çok sıkıntılı bölümler.
Evet, yani çok kötüydü.
Gerek yok abi ya.
İşin psikopatça tarafı ne biliyor musunuz? Selçuk Hoca bu müziklerin hepsini tek başına yapıyor. Dizinin müziklerinde duyduğunuz o bütün çalgıları çalan kişi tek başına bir adam. Bakın her şeyi bir tarafa bırakalım.
Vay be, helal olsun.
Bu bize neyi gösteriyor biliyor musunuz? Demek ki ilham ve vizyon olduğu zaman tek bir adam bile yetiyor. Yani dev orkestralar kurmaya, milyon dolarlar harcamaya da gerek yok aslında. Yetenekli bir tane adam vizyonu olmayan yüz kişiden daha iyidir. Çünkü müzik o kadar güçlü bir şeydir ki en basit beatler bile en unutulmaz şarkılara dönüşebilir. Eğer yapan adam ustaysa tabii. Kısacası Keloğlan'ın müzikleri, karakter temalı müzik, doğu-batı sentezi ve bölüm içi müzik yöntemi kullanan ikon bir soundtrack'tir. Ben bu videoyu yapıyorum ki bu işi yapan diğer adamlar bu işin nasıl yapıldığını en iyi örneğinden görsünler. Müzik bir dizide en önemli şeydir. Asla küçümsemeyin. Çünkü underscoring örneğinde de gördüğünüz gibi müziğin görevi bazen sizin bilinçaltınızı yönetmektir. Siz fark etmeseniz bile. İzleyen herkese teşekkürler. Bu videoyu Dev Robot bölümünde çalan etkileyici bir müzikle bitirmek istiyorum. Herkese iyi seyirler.
Sen çok kötü ya. Şarkı değil.
Bu videodan sonra size bir şey söyleyeceğim. Hatta videoyu kapatmadan olabilir. Bakalım kaçınız dikkat etti. Durduruyorum. Gençler, abartmıyorum ama ben de yapıyorum bunu. Hiç fark etmiş miydiniz Bed Wars'larda? Hiçbir zaman rastgele bir aksiyon müziği koymuyorum. Mesela eğer bir aksiyonun sonu bedi kırarak veya bir şey başararak bitiyorsa bir müzik başlıyor.
Evet.
O ayrı. Ee, veya başarısızlıkla bitecekse o aksiyon müziği ayrı oluyor. Defans yaparken falan ayrı oluyor. Uzun böyle direkt aksiyon değil de gerilimli bir beklemeli bir aksiyonsa ayrı bir müzik giriyor. Millet dedi ki abi müzikler aynı. Oğlum ben orada arka sokaklar müziği gibi bir kütüphane yaptım, onlardan kullanıyorum. Bunların hepsi hesaplanmış şeyler. İşte bunu ben de yapıyorum.
Onlar ayrı tat katıyor abi gerçek.
Valla mesela Journeyman miydi neydi o müziğin adı? Ben mesela eğer saldırıda bir şey varsa hedefe ulaşıyorsan o müzik çalar bende. Yani velhasıl kelam öyle.
Evet.
Şimdi övdürmeyin kendimi. <laughs>